Herkese merhaba beyler, ben Aytuğ Aykut. Bugün sizlerle birlikte Aykutti Oyunda isimli sayfamız için e, iki bin olmanın şerefine yapacağımız çekiliş hakkında birkaç püf noktaya bahsedeceğim, püf noktaya değineceğim ve e, çekilişimizin ne gibi detayları, ne gibi kuralları olduğunu sizlere açıklamaya çalışacağım. E, s-, e, amacım sizin de daha sağlıklı bir şekilde çekilişimize katılmanız ve şansınız varsa da, e, aradan sıyrılıp ödülü alabilmeniz. Ee, ilk olarak şöyle bir yüzeysel olarak bahsedeyim çekilişimizden. Çekilişimiz beş kişiye, e, ödül veriyor. Bu ödüller altı adet oyun. Yani beşinciye bir oyun, dördüncüye bir oyun, üçüncüye bir oyun, ikinciye bir oyun ve birinciye iki adet güzel oyun. Ee, bu şekilde kararlaştırdık. Oyunlarımız, e, birazdan açıklayacağım. A, toplam altı adet de oyun vereceğiz. Ee, ilk olarak, e, yarışmamızın, çekilişimizin bazı, e, kuralları var. İlk olarak bu kuralları sizlere açıklamaya çalışayım. İlk, e, ilk önce Aykutti Oyunda isimli YouTube sayfamıza abone olmanız lazım. E, aboneliğinizi yaptıktan sonra, e, gördüğünüz gibi iki bine dayandık. iki bin olduktan sonra çekilişimiz aktif olacaktır. E, iki binden sonra biz şu an çekilişi açacağız. iki binden sonra çekilişimizi açıklayacağız. İlk olarak Aykutti Oyunda isimli YouTube sayfamıza aboneliğinizi yaptıktan sonra çekilişimize katılmak için e, Aykutti Oyunda isimli, yani Oyunlar ve Teeny Tiny isimli YouTube, Facebook, ay Facebook özür diliyorum, Facebook sayfamıza, e, katılmanız lazım. E, Facebook hesabınızın olduğunu varsayıyorum. Facebook hesabımıza katıldığınızda ve kabul edildiğinizde Facebook grubumuza, e, Aykutti iki bin adlı çekilişime katılmak için bu durumun altına büyük harflerle katılıyorum yazmanız gerekmektedir. İsimli, e, durum güncellemesini görünce altına büyük harflerle katılıyorum yazmanız lazımdır. Bu işlemi de yaptıktan sonra, e, bizim çekilişimize katılmış, resmi olarak katılmış bulunuyorsunuz. E, zaten detaylar bu konu altında yazıyor. Çekilişimiz on beş Eylül Pazar saat sekizde sayfamızdan, yine bu sayfadan, Facebook sayfamızdan açıklanacaktır. E, ben çekilişe katıldım, nereden anlayacağım derseniz de benim, e, yönetimini yaptığım iki bin Aykutti isimli çekiliş yap nokta com slash iki bin tire Aykutti, yani bu linkten de, e, sayfamıza, çekiliş sayfamızı kontrol edebilirsiniz. Buraya girdiğinizde çekilişimizin kalan süresi gördüğünüz gibi iki gün on dokuz saat elli sekiz dakika kırk dört saniye olarak çekilişimiz, çekilişte verilecek hediyeler Crysis iki Maximum Edition ve Medal of Honor, Red Alert üç, Mirror's Edge, Dead Space bir, Burnout Paradise, bu hediyelere de göz atabilirsiniz. Ve çekilişimizin şartları ve ayrıntılarını okuyabilirsiniz. E, bildiğiniz gibi çekilişe katılmak için YouTube Aykutti Oyunda kanalımıza abone olmak için bu linke, çekilişe katılmak için Facebook sayfamızdan bu linke, e, ve genel kuralları buradan görebilirsiniz. Ben şöyle bir yüzeysel olarak okuyayım yine. Yaş sınırı yok. beş farklı kişiye altı farklı oyun verilecek. E, oyunumuzun vereceğimiz oyun kodları Origin üzerinden aktif edilebiliyor. Bu yüzden Origin'e de sahip olmanız lazım. Bedava bir, e, E A Games servistir bildiğiniz gibi. Oyunlar orijinaldir. E, Oyunların arasından Crysis ikinin multiplayer'ı, Medal of Honor'ın multiplayer'ı, Dead Space, e, özür diliyorum, Burnout'un da multiplayer'ı e, bulunmaktadır ve vereceğimiz kodlarla bu oyunların multiplayer'ına rahatlıkla erişebiliyorsunuz. Oyunlar orijinaldir. E, çekilişe herhangi bir sorununuz olursa yine bu videodan sonra videonun altına veya Facebook sayfamıza sorabilirsiniz. Tekrarlıyorum, çekiliş on beş Eylül Pazar günü saat sekizde Facebook sayfamızdan açıklanacak. Çekilişe katıldıktan sonra isminiz e, çekilisyap nokta com slash iki bin Aykutti e, adresi üzerinden çekilişe katılma zamanı ve katılım sahibi durumu gibi burada isminiz yer alacaktır. Facebook sayfamıza e, oyunlar ve Teeny Tiny'ye e, katılıyorum büyük harflerle yazdıktan sonra e, buraya geleceksiniz. Diyelim çekilişi kazandınız, isminizi gördünüz. İsminizi nasıl göreceksiniz, çekilişi nereden kazandığınızı anlayacaksınız ve ödülünüzü nasıl alacaksınız. Son olarak bunlardan değineyim. Ödülü kazandığınızda ben buraya e, açıklamayı ekleyeceğim. iki bin Aykutti yarışmasının kazananları yapılan çekiliş sonucu belirlenmiştir isimli. İşte beşinci kişi bizden Paradise, Burnout Paradise'ı, dördüncü Dead Space biri, üçüncü Mirror's Edge'i, ikinci Red Alert'ı, birinci de bizden Crysis iki Maximum Edition ve Medal of Honor oyununu kazanmıştır şeklinde bir açıklama buraya girecek. Siz bu açıklamayı gördüğünüz anda bana bir mesajla hemen buradan e, merhaba Aytuğ, yaptığınız çekilişte bildiğiniz gibi birinci oldum, lütfen ödülümü verir misiniz isimli bir mesajla, e, bu tabii ki Fatih ile yaptığımız bir deneme yani sizler için. E, tamamdır Fatih, işte hediyen şeklinde size kodu vereceğim isminize bakıp. E, bu bir sorun olursa yine bana ulaşabilirsiniz. Bu şekilde bir deneme yaptık. E, ödülü kazandığınızda da bu şekilde bir ekranla karşılaşacaksınız. Evet, bugün sizlere e, Facebook ve YouTube sayfamız Torrent Oyun katkılarıyla yapılan bir çekilişimizden bahsettik. E, Torrent Oyun ana sayfasından gördüyseniz konuyu, e, hani bu YouTube ve Facebook sayfamızı bilmiyor olabilirsiniz. Gayet normal. Hemen abone olup katılmanızı tavsiye ederim. Çekilişe katılın. Çünkü e, hepinizin bu ödülleri hak ettiğini düşünüyorum. Bu ödülleri kazanmak için de hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi sadece büyük harflerle katılıyorum yazıp yolladığınız anda çekiliş sayfamıza adınız eklenecektir. Çekiliş sayfamızın ismini tekrar tekrar edeyim, linkini w w w nokta çekilisyap nokta com slash iki bin tire Aykutti isimli linkten linkinden e, çekilişinizi takip edebilirsiniz. Tekrardan son olarak da on beş Eylül Pazar günü saat sekizde, akşam sekizde yani yirmi sıfır sıfırda Facebook sayfamızdan açıklanacaktır. Ee, umarım şans sizinle olur. Ee, hepinizin bu, bu sayfanın buraya gelmesine emeği var. Hepinizin bu hediyeyi hak ediyorsunuz. Umarım şans sizinle olur. Kendinize iyi bakın. Ben Aytuğ Aykut. Ee, bir sonraki çekilişlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.